4. Sınıf İlke Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 16 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf İlke Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 16 Cevabı. Aşağıdaki ifadeleri örnekteki gibi eşleştiriniz. 1. Sabahleyin karşılaşılan birine. 2. Akşam karşılaşılan birine. 3. Çalışan birine. 4. Eve gelen misafire. 5. Yemek yiyen birine. Cevap. İyi akşamlar. Akşam karşılaşılan birine. Selamün aleyküm, hayırlı sabahlar. Sabahleyin karşılaşılan birine. Afiyet olsun. Yemek yiyen birine. Kolay gelsin. Çalışan birine. Hoş geldiniz. Eve gelen misafire, 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı cevapları. İlke Yayınları sayfa 16 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.